Ne kadar çok horoz var burada. Oo. Güneş horozlara bak. Ay nasıl da öttü. Bay horoz. Bay horoz, güneşe merhaba der misin? Bay horoz. Güneş için bir öter misin acaba? Teşekkür ederiz. Bayanlar. Bunlar da bayan tavuklar. Bayan tavuklar. Nasılsınız? Kıt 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 kıdak. Evet. Güneş sana diyorlar bu gıt gıt gıdakları kızım bak. Teşekkür ederiz size de. Yumurtalarınız var mı? Yumurta alabilir miyiz? Hadi bir daha ötün bakalım. Hadi bir kere daha.